Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet değerli izleyenler, iletişimin miktarı, yoğunluğu, kalitesi ve iletişim becerileri veya iletişim yetenekleri, iletişim stillerinin veya iletişim çeşitlerinin ortaya çıkmasına neden olur. Yani iletişimde kullanacağımız bu öğeler, iletişimimizin miktarı, kalitesi, yoğunluğu, kullandığımız yetenekler, bunların hepsi kullanacağımız iletişim çeşidinin ortaya çıkmasına ve nasıl şekil alacağına sebep olmaktadırlar. Ve bu esasa göre saydığımız bu nedenlere bağlı dört tane iletişim stili vardır. Birincisi kaçınma stili dediğimiz iletişim çeşidi. İkincisi agresif stil dediğimiz iletişim çeşidi. Bir diğeri karma dediğimiz iletişim stili ve bir diğeri faydalı stil dediğimiz iletişim çeşidi. Bugün bu sohbetimizde kaçınma stili hakkında konuşacağız. Kaçınma stili nedir? Bu iletişime, bu iletişim stiline sahip insanlar genellikle sınırlı aktiviteye sahiptir. Yani kaçıngan bir e, özelliğe, kaçıngan bir karaktere sahiplerdir. Ve genellikle bu tür insanlar kişilik eksikliklerinden, iletişim eksikliklerinden dolayı topluma ve kalabalığa karışmazlar. Bu tür insanlar genellikle yalnız ve başarısız insanlardır. Evet değerli izleyenler, kaçınma stilinin genel özellikleri budur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.